Başlatalım ya, şöyle dur. Evet, bu güreşecek bu pazar günü. Selamlar, kanala hoş geldiniz. Bugün şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar pazar günü on bir Haziran Hal üç. Büyük gün, önemli maçlar, büyük maçlar var. Benim de maçım var aynı şekilde. Bugün Hal üçten önceki son ağır idmana geldim. Ya ağır dediğime bakmayın, müthiş ağırlıklarda yapamayacağım. Çünkü şu ön bileğimde çok garip bir ağrı var. Ee, eklem tarafında daha çok böyle. Biliyorsunuz ki maalesef bizim spor sadece kas sporu değil. Biraz böyle eklemlerde sıkıntı olabiliyor. Ya eklemlerde de sıkıntı oldu mu da işte asıl sıkıntı onlar, onların iyileşmesi uzun sürüyor. Şimdi bugün günlerden salı ve pazar günü maç. Salıdan pazara kadar bazı kaslar iyileşebilir, recovery olabilir ama eklemler olmayabilir. O yüzden eklemlerimi de çok zorlamayacağım. Özellikle ön bilek tarafında. Maç öncesi son idmanda, son ağır idmanda neler yapılır? Ne gibi hareketler yapılabilir? Nasıl çalışılmalıdır? Bunları az çok size göstermeye çalışacağım. Ne bakıyor? Çok önemli isimler gelecek. Ne oluyor lan orada? Çok önemli isimler gelecek Hal üçe. Çok e, müthiş bir etkinlik olacak. Şimdi doğal olarak tabii ki de burada yenilmek istemeyiz. Böyle olduğu için de şimdi son ağır idmanımı atıyorum. Bugünden etkinlik gününe kadar her gün yine spor salonuna gelip gerçekten çok hafif ağırlıklarla e, böyle yüz tekrar, yüz elli tekrar, kaç tekrar olursa olsun iç bileği falan, hani her yeri pumplayacağız sadece. Bir de şöyle bir şey var aynı zamanda. Sadece sağ el çalışacağım bugün çünkü maçım sağ elde. Şimdi bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış, bu tabii ki de tartışılır. Şimdi ben kendi açımdan olan tarafı size şöyle anlatayım. Pumpkin teori diye bir teori var. Sevgili abim, can dostum, mentorum, Devon Larratt abimin bir teorisi. Sadece sağ elle ağırlık antrenmanı yapıyor. Sol elle masada tutuşuyor ama sağ elle sadece ağırlık antrenmanlarını yapıyor. Açı antrenmanlarını ağırlıkla sadece sağ elle yapıyor. Böyle olduğu için sağ kolunun daha uzun olduğunu, sağ elinin daha büyük olduğunu düşünüyor. Böyle düşünüyor. Yani brain muscle connection'ının daha fazla olduğunu düşünüyor. Böyle olduğu için ben de yaklaşık işte bir haftalık bir pumpkin deneyeceğim. Günlük hayatımda sadece sağ elimi kullanıyorum diyeceğim ama bunu derken mikrofonu sol elimle tutuyorum. <laughs> Ama yani ağırlığımı, şimdiki antrenmanımı sadece sağ elime odaklı yapacağım. Sol elimle de böyle ufak tefek şeyler belki yaparım ama dediğim gibi amacım sadece sağ yapmakta. O zaman antrenmanda görüşürüz. Şimdi arkadaşlar spor salonuna geldik. Şimdi ısınmaya geçiyoruz. Öncelikle bir yaklaşık iki buçuk kilo falan gibi bir ağırlıkla bilekleri böyle bir dirseği falan bir ısıtalım. Görüşürüz.
Evet, ilk çalışacağımız şey back pressure arkadaşlar. Çünkü adamı arkaya çekmek istiyoruz yani. Back pressure'ı nasıl çalışırız? Back pressure'ı burada. Ben şimdi dumbbell'la çalışacağım. Önce biraz düşük başlayacağım. Düşük ağırlıklı çalışacağım. Daha böyle kol ısınsın etsin diye. Sonra gittikçe arttıracağım. Evet, back pressure çalıştık. Şimdi back pressure yaptık, tamam, adamı geriye çektik ama adamın parmaklarını açmamız lazım. O yüzden ne yapacağız? Pronasyon. Pronasyonu isterseniz cable'la çalışın, isterseniz e, serbest ağırlıkla çalışın. Hiç fark etmez. Ben e, serbest ağırlıkla çalışmayı daha çok seviyorum. Daha güzel hissettiriyor bana. Şimdi normal şartlar altında size serbest ağırlıkla çalışıyorsanız eğer full motion'la kolunuzu tamamen açıp öyle kolunuzu döndürerek yapmanızı tavsiye ederim. Ama biz şu anda maça hazırlanıyoruz. Maça çok az kaldı. O yüzden açı çalışacağız. Açı çalışacağım için ben kolumu şu açıda doksan derecede kapatıp sadece rotasyonu vereceğim. Göreceksiniz zaten. Görüşürüz. Pronasyonu çalışırken serbest ağırlığa bunu takacağız. Şimdi size bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Spor salonu bayağı dolu. O yüzden biraz saçma sapan açılarda çekiyor olabilirim. Kusura bakmayın onun için öncelikle. Önemli olan zaten bir şekilde hareketi göstermek, bir şekilde de hazırlığı göstermek. O yüzden devam.
Şimdi ben bunu bir iki üç set daha yapacağım. Ama tabii her şeyi de çekmeye gerek yok. O yüzden bir sonraki harekette görüşürüz. Evet, pronasyonu çalıştık. Geri çekme, back pressure'ı çalıştık. Şimdiki amacımız da riser. Şimdi tam olarak benim zaten ağrıyan yerim orası olduğu için bunu çok hafif ağırlıkla, çok yüksek tekrarla yap- yapacağım şimdi. Yaklaşık e, dört kilo bir ağırlık aldım. dört kiloyu alacağım ve e, çok yüksek tekrarla çalışacağım ki daha böyle oraya kan pompalansın, recovery'sini hızlandırabileyim. Ama e, sizin böyle bir maç öncesi senaryonuz varsa eğer, sizin biraz daha ağır çalışmanızı kesinlikle öneririm. Yani tekrardan söylüyorum, açılar için <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Zaten çekim yapmama bile izin vermediler <laughs> normalde. Ama işte bu riskler, bunlar hep sizin için, kimin için başka? Bak, bak ben yapıyorum antrenmanımı. Sen yapamazsan ne olacak? Ben yapamam. Hadi ben yapıyorum, sen yapamadın, o yapamadı. Ne olacak? O yüzden bir, bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Şimdi içe büküş ve yan basıncımıza vuracağız. Bunun için cable'dayım. Cable'daki bu bildiğimiz normal klasik tutamağı aldım. Üzerine de fat grip'i koydum ki daha kalın bir tutamak olsun benim için. Daha maçı mimikleyebilsin. Burada tutup şöyle hafif bir kiloyu alıp göstereyim buradan. Burada tutup bükerek yana gideceğim. Tutacağım. Bükerek yana gideceğim. Bu hem elime, bileğime hem de dirseğimde rotator cuff'ıma iyi gelecek. Bunu bir tık ağır yapmayı deneyeceğim şimdi.
Yeteri kadar hafif ağırlıkta yaptıktan sonra daha ağır bir ağırlığa gelip daha statik çalışın. Daha böyle tutun, gidin, bekleyin orada. Yavaş yavaş bırakın ağırlık sizi açsın. Şimdi bunu ağır yaptım biraz. O yüzden ne oldu? Biraz eklemim acıdı. Şimdi eklemin acıdığında nasıl rehabilite edebilirim bunu? Yine aynı cable, yine aynı tutamak. Alıyorum bu tutamağı. Tam böyle dirseğimle şöyle yaptığımda dirseğimle aynı hizaya alıyorum. Fat grip'i çıkarıyorum. En hafif ağırlığı alıyorum. Direkt en hafif ağırlığı alıp şu hareketi yapıyorum ve sadece dirseğimden hissetmeye çalışıyorum. Göstereceğim şimdi. Bunu yapmak dirseğinizi fazlasıyla, yani rotator cuff'ınızı fazlasıyla rahatlatacaktır. Video çekeceğim şurada. Evet arkadaşlar, şimdi idman bitti, eve geldim. Daha rahat anlatabilmek için bu son kısmı eve bıraktım. Şimdi çok, evet, aynı zamanda da bir misafirimiz var. Değil mi? Selam ver. İyi verme. Bana soracak olursanız çok müthiş çekemedim. Hani pratikte çok güzel şeyler gösteremedim. Çünkü bunun sebebi bir, çekime izin vermediler. Biraz yanlış bir saatte gittim çünkü spor salonuna. Fazla kalabalıktı, o yüzden çekime izin vermediler. Ben ona rağmen hani telefonu oraya buraya koyarak çaktırmadan bir şeyler çekmeye çalıştım ama ana fikir olarak bir şeyleri anlatabildiğimi düşünüyorum sizlere karşı. Bu birinci sebepti. İkinci sebep olarak da mesela bugün P R atmak gibi falan bir düşüncem vardı. Atamadım çünkü ön bileğim ve dirseğim buna birazcık izin vermedi. Çok hoş şey yapamadım. O yüzden hani bu <laughs> video biraz hani pratik tarafı zayıf ama en azından burada konuşarak anlatabildiğim, konuşarak güzel açıklayabildiğim bir video olsun istedim. Yaklaşık olarak şöyle yani. Şimdi pazar günü maç var. Benim fikrim maçtan bir hafta önce yaklaşık olarak atabildiğiniz en sert idmanı atmanız gerekiyor. Sonrasında geri kalan bütün süreçler boyunca sadece pumplayarak maça hazırlanmanız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bir gün önce. Bir gün önce gidip spor salonuna açılarınızı böyle hafif ağırlıklarla Pumplamanız gerekiyor. Güçlendirme demeyeyim çünkü güçlendirme değil. Çünkü burada dediğim gibi çok hani pratik tarafı güçlü bir şey olmadı. Bu bahsettiğim hareketleri spor salonunda daha farklı ağırlıklarla, ki zaten eğer maça çıkıyorsanız, artık maça çıkacak bir konumdaysanız zaten artık az çok bu hareketlerin nereye vurduğunu, ne işe yaradığını, ne yaptığını falan az çok daha biliyorsunuzdur. Gönül isterdi ki tabii çok çok daha güzel bir şekilde göstereyim. Şu anda telefonun durduğu tripodu spor salonunda da kullanabileyim istedim ama maalesef işte e, olmadı. Ama dediğim gibi en azından bir şekilde de olsa gösterebildiğimi bir şeydir düşünüyorum. Bunu bu tarz bir serinin başlangıcı olarak düşünüyorum arkadaşlar. Eğer bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız aşağıya yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bileklerin güreştiği günler dilerim.